Âyetü'l-Kübra, kainattan Halıkını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's-semavatu seb'u vel-ardu ve men fihinne. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Bu ikinci makam bu ayeti muazzamayı tefsir etmekle beraber tayyedilen Arabi birinci makamın bürhanlarını ve hüccetlerini ve tercümesini ve kısa bir mealini beyan eder şöyle ki: bu ayeti muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfayı tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın iki kitabından bahsediyor. Birisi kelam sıfatından gelen Kur'an'ı, diğeri de tekvin sıfatından gelen kainat. Aslında ikisi birbirinin hakikatta aynısı. Birisi cisimlerle yazılmış cismani Kur'an, diğeri de harflerle yazılmış kelami Kur'an'ı. Şimdi diyor ki bir yerde, Kur'an kainatı okuyor diyor. Kainat ne? Kainat da Kur'an'ı tefsir ve tabir ediyor. Kur'an'daki anlayamadığımız hakikatler kainatta adeta ne yapılmış? İzah edilmiş, açılmış. Şimdi Cenab-ı Hak Kur'an'ında ısrarla ve şiddetle beşeri, insanlığı, kainat kitabını okumaya çağırıyor. Hiç semaya bakmaz mısınız? Yeryüzüne bakmaz mısınız? Denizlere bakmaz mısınız? Devenin yaratılışına bakmaz mısınız? İnsanın anne karnındaki yaratılış evrelerini tek tek anlatırken, insandan diğer bütün mahlukata, zerreden ta güneşlere, yıldızlara, uzaydaki bütün gezegenlere kadar bütün alemi adeta Kur'an bize ne yapıyor? Adeta kolumuzdan tutup kainatı gezdiriyor. Neden? Çünkü sanatkar en iyi sanatıyla tanınır da o yüzden. Kainattaki icraatını ve sanatını bize gösterip Cenab-ı Hak hakkında marifetimizi, malumatımızı artırmak için. Şimdi Kur'an'ın ayeti en başta semavattan başlamış. Burada semavat sayfasını anlatıyor. Arkasından biz ikinci mertebeyi okuyacağız. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire, cevvi sema denilen ve mahşer acayip olan feza. Feza, atmosferle dünya arasındaki Yere deniyormuş feza diye. Diğeri uzay, semavat deniyor ona. Şimdi her biri Cenab-ı Hakk'ın kudretini, ilmini, iradesini gösterdiği ayrı bir sergi, ayrı bir meşher, ayrı bir icraat salonu. Başta semavattan bahsetti, şimdi de mahşeri acayip olan feza, yani gökyüzü. Gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. Merakla aradığı neydi? Kainattan Halık'ını, yaratıcısını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Kim bu seyyah? Bu seyyah aslında hepimiz o seyyah olmamız gerekiyor. Biz bu kainat seyahatine Halık'ımızı, yaratıcımızı tanımak, bilmek, bulmak, kainattaki sanatıyla ve icraatıyla onu idrak edip tanımak için gönderildik. Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Yani Kur'an gözlüğüyle kainat nasıl okunur? Değil mi? Tefekkür dürbünüyle eşya, mahlukat, hadiseler nasıl bakılır, nasıl görünür? Cenab-ı Hakk'ın esması nasıl anlaşılır? İnsan yaratılış gayesini nasıl yerine getirir? Burada uygulayarak, uygulamalı bir şekilde anlatıyor. Demek feza gökyüzü ne diyormuş? Gök gürlemesiyle, gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir, onun gökyüzünün ekşi fakat merhametli yüzüne bakar. Müthiş fakat müjdeli gürültüsünü görür, dinler, görür ki zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut, boşlukta durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. İhtiyaca göre bakın. Niye çöllere yağmıyor, denizlere? Ne yapıyor? Doğru denizlerden kalkan su gökyüzünde rüzgara bindirilen bulutlar şeklinde, değil mi? Ne yapıyor? Ağaçların, bitkilerin en çok bulunduğu yerlere en çok yağıyor. Cenab-ı Hak rahmetiyle, merhametiyle o, değil mi, suya muhtaç mahlukatın imdadına o suları ne yapıyor? Sevk edip gönderiyor. Cenab-ı Hakk'ı tanımayan, rahmeti, merhameti bilmeyen, icraat-ı ilahiyeden haber olmayan insanlar da ne diyorlar?
Ormanlar bulutları çeker diyorlar. Ya ormanın aklın var. Neye ihtiyacın olduğunu bilsin. İhtiyacı olduğu şeyin bulutta olduğunu bilsin. Sonra orman bulutu çekiyor. Bulut niye gelsin ya? Ben seni çekiyorum. Sen niye geleceksin ki? Ha. Demek aralarında hiçbir, değil mi, tanışma yok. Birbirlerine acıma yok, şefkat etme yok, haberleşme yok. Ama birbirini sanki omuz omuza vermiş gibi muhteşem ve mükemmel bir kadro çalışması yapıp o bitkilerin imdadına denizdeki suyu gökyüzünde bir sürü ameliyattan, bir sürü tahavvülattan geçirdikten sonra getirip damla damla paraşütle iner gibi hiçbir yaprağını dahi incitmeden onları besliyor. Allah Allah. Şimdi Zerre Risalesi'nde bir şey anlatıyor da çok önemli bu. Tabiat Risalesi'nde de bununla alakalı bir mevzu var. Diyor ki vahşi ve bedevi bir adam diyor. Ayasofya Camii'ne bir cuma vaktinde veya bir namaz vaktinde girse diyor. Hiç medeniyet görmemiş, ormanda yaşamış, hiç İslamiyet'i bilmiyor, namazı bilmiyor, tekbiri bilmiyor, tehlili bilmiyor, secdeyi bilmiyor, rükû, hiçbir şey bilmiyor. Girse, görse ki bir adamın sesiyle bütün cemaat yatıyor, kalkıyor, secde ediyor, rükûa gidiyor. Bunu görse diyor, Cenab-ı Hakk'ı ve onun şeriatını, onun emrettiği namazı ve ibadeti bilmediği için, yani o insanlar arasındaki manevi bağları bilmediği için o insanların maddi iplerle birbirine bağlı olup bir adamın çekmesiyle tamamını yatırıp tamamını kaldırdığını, onların maddi iplerle birbirine bağlı olarak hareket ettiklerini iddia eder diyor. Yani onların görünmeyen iplerle birbirine bağlı olduğunu, birisi çekiyor hepsi beraber yatıyor, birisi bırakıyor hepsi beraber kalkıyor, şöyle böyle diye ne yapar? Manevi bağları, manevi kanunları bilmediği için. Şimdi tabiatçılar aynı böyleymiş. Cenab-ı Hakk'ın manevi kanunlarını bilmediği için, yani Cenab-ı Hak rahmetiyle denizden suyu kaldırıp, gökyüzünde onun içindeki, değil mi, tuzu ayırıp, asitleri ayırıp, onları tam bitkilere faydalı bir şekilde azotla yükleyip, sonra da değil mi, bulutlara bindirip götürüp adeta paraşütle indirir gibi okşayarak o bitkileri, değil mi, böyle diplerine zarar vermeden indirmesi ancak bu canlılara acıyan, şefkat eden, merhamet eden bir zatın icraatıdır. Onun fiilidir. Değil mi? Onun bu birbirini tanımayan mahlukatı bir gayede, bir maksatta çalıştırmasıdır diyemedikleri, manevi kanunları, irade-i ilahiyeyi, şefkat-i Rabbaniye'yi bilemedikleri için onları maddi iplerle birbirlerine bağlı zannetmişler. Ormanlar bulutları çeker.
Değil mi? Ne kadar aptalca, ne kadar ahmakça bir ifade. Yani değil mi? Birbirine tanışmayan, bilmeyen, şefkat etmeyen, birbirine itaate mecburiyeti olmayan mahlukatın bu kadar mükemmel bir ekip çalışması yapması. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran, havayı dolduran o koca bulut dahi gizlenir, bütün eczaları istirahate çekilir, hiçbir eseri görülmez. Sonra gökyüzü berrak, tertemizken bir anda bakıyorsunuz, yazın daha çok oluyor bu değil mi? Yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat, belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi havayı doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Bazen de hava kararıyor, kararıyor, bir damla düşürmüyor değil mi? Bekliyor. Ne zaman emir geldi? Gökyüzünden yeryüzüne askerler ne yapıyor? İniveriyorlar bakın. Sonra o yolcu cevdeki, havadaki rüzgara bakar. Görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi. Şimdi havanın zerreleri şuursuz, fakat yaptığı işler öyle bilerek, öyle şuurluca, öyle mükemmel, öyle akıllıca işler ki, bu şuursuz hava zerrelerinin bir araya gelip de bu kadar şuurluca, bilerek, akıllıca, mükemmel işleri, icraatları yapmaları mümkün olmadığından. Demek bu zerreler perdesi arkasında bu işleri yapan, değil mi? Şuur sahibi, bilen, gören, her şeyin bütün hikmetlerini ve faydalarını bilip irade eden bir zat olduğunu ne yapıyor bize? Apaçık ispat ediyor. Bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak. Buna da Zerre Risalesinde çok güzel bir örnek veriyor. Mesela havanın her bir zerresi, her bir mahlukun içine girip işleyip çıkıyor değil mi? Her bir mahluk. İnsana giriyor, hayvana giriyor, bitkiye giriyor. Buna bir örnek veriyor. Diyor ki mesela diyor, akılsız, deli yani, şuursuz, kör, sağır, hem ami bir adam diyor. Ami demek hiç medeniyet görmemiş. Bak hem deli, hem kör, hem sağır, hem de ami bir adam. Avrupa'ya gitse diyor, görseniz.
En büyük fabrikalarda, en hassas işlerde mükemmel ve bilerek çalışsa. Mercedes'e girdi çalıştı, oradan çıktı, Bosch fabrikasına girdi, orada çalıştı. Hem de en hassas elektronik devreleri yaptı. Oradan çıktı, başka bir fabrikaya girdi, mükemmel çalıştı. Şimdi böyle ami, kör, sağır, akılsız bir adamın bütün o hassas ve ince fabrikaların içinde, karma karışık işlerin içinde mükemmel ve bilerek işlemesi insana ne yapar? Şu fikri verir. Demek bu kendi kendine işlemiyor. Bunun arkasında bunu işlettirici biri var ki o bütün fabrikaların bütün sistemlerini en mükemmel şekilde bilendir. Eğer kendi kendine işleseydi Avrupa'ya bıraktığınız zaman ilk yapacağı iş ne olurdu? Kaybolurdu. Yolu bile bulamazdı ki. Nereye gidecekti, ne yapacaktı? Hiçbir şey bilmiyordu ki. Havanın her bir zerresi, toprağın her bir zerresi, suyun her bir zerresi ham, ami, adi, kör, sağır. Avrupa'daki fabrikalardan daha mükemmel, muhteşem insan fabrikasının içine giriyor, burada işliyor. Değil mi ya? 80 trilyonun hücrenin içine girip işliyor. Oradan bir hayvanın vücuduna giriyor. Oradan bir bitkinin vücuduna giriyor. Her birinin teşkilatı, her birinin yaratılışı, her birinin sistemi ayrı ayrıyken hepsini sanki bilir gibi içinde işleyip mükemmel icraat görüp ondan ona, ondan ona, değil mi? Mükemmel, muazzam bir icraatı yapıp geziyor. Ne diyeceğiz? Ya diyeceğiz ki bu havanın her bir zerresinde kainattaki bütün sistemleri bilen, her şeye sözü geçen, iradesiyle bütün kapıları açan bir ilim, irade, kudret var deyip her bir zerreye bir ilahlık vereceğiz. Haşa. Ya da diyeceğiz ki bu zerre kendi başına hiçbir hareketi yok. Onun arkasında onu işlettiren, her şeyin her tarafını her an bilip iradesiyle idare eden bir zat var ki o da Allah'tır. Ha. Demek şimdi bakın rüzgar nedir? Tesadüfen kendi kendine, değil mi? Akılsız, şuursuz, hiçbir gayeye, faydaya, iradeye göre hareket edemeyen bir mahluk. Ama bakıyoruz ki bir sürü faydaları var. Şimdi sayacak bakın. Ya. Güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek. Bir. İkincisi, zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek. Zerre Risalesinde, Hüve Nüktesi'nde bir şey anlatıyor Tayfun abi. Diyor ki, bir adama 3 tane vazifeyi versen aciz kalır. Desen ki aynı zamanda burayı yazarken şu kitabı da oku desen. Bak iki, değil mi? Ne oldu? Ya bir dakika arkadaş, Android miyim ben? Sıraya koyalım bu işi der. Değil mi? Android de yapamıyor da. Şimdi düşün mesela. 3 tane vazifeyi verdi mi? Havanın her bir zerresi aynı anda, şu anda bakın şu anda burada. Benim sesimi size taşıyor mu? Aynı anda lambanın ışığını bize taşıyor mu? Kokuyu taşıyor. Sobanın ısısını taşıyor mu? Aynı anda değil mi? Şu anda buradaki yayını ne yapıyor? Dünyanın her tarafına götürüyor mu? Bak saymakla bitiremezsiniz ya. Bak bir tane akılsız, şuursuz, camit, cansız hava zerresinin bu kadar mükemmel icraatları hiç aksatmadan, şaşırmadan, şivesiyle aynen mükemmel ve muazzam birbirine karıştırmadan yapması mümkün olmadığından. Ha, neyi gösteriyor bize? Her bir hava zerresi ne diyormuş? Hu diyormuş. Yani hu demek Arapçada huve o demek. O diyor yani. İşaret tabelası gibi. Ona işaret ediyor. Bu işler bana ait değil. Benden bilme. Kimdir bu işlerin hakiki sahibi? Nedir? Hu derken ağzımızdan hava çıkıyor ya. O çıkan hava hem ona işaret ediyor hem de onun mucizesiymiş. Cenab-ı Hakk'ın muazzam bir mucizesi. Sonra nebatatın telkihine vasıta olmak. Rüzgar olmasa bitkiler tozlaşamaz, değil mi? Meyveyi yemeyiz o gibi. Nasıl abi? Aşı yapıyor değil mi ya? Ondan alıyor, ona uçuruyor. Bak çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından, gaybi bir el tarafından gayet, şuraya dikkat abi, şuurkârane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Kendisi şuursuz, cahil, hayatsız fakat yaptığı işler şuurluca, bilerek ve hayatlıca. Neyi gösteriyor bu? O işi, o icraatı onun yapmadığını, ancak o nedir? Bir, değil mi? Desti gaybi diyor. Gaybi bir el o icraatları yaptığını nedir? Bize gösteren bir delildir. İşte biz bunun imtihanını oluyoruz. Acaba zahirden hakikata geçebilecek miyiz? Acaba sebepler perdesini şu marifetullah dersleriyle yarıp da Cenab-ı Hak'tan geldiğini, her şeyin, her hareketinin onun iradesiyle olduğunu idrak edip de başımızı secdede, değil mi, tam manasıyla ona koyabilecek miyiz? Bunun imtihanını veriyoruz biz. İlmen bunu bilmek şu anda okuyoruz değil mi? Aslında yaşantımızda da her halimizde, değil mi? Başımıza gelen her hadisede yalnız ve yalnız onun iradesiyle olduğunu tam idrak eden bir insan ona teslim olur. Günlük olayların, hadiselerin rüzgarlarında çırpınmaz, yıpranmaz. Şimdi biz la ilahe illallah dilimizle söylüyoruz. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka hiçbir sebep yaprağın dahi kımıldamasına müdahale bile edemez diye söylerken hala Falancadan rızkımızı falancadan bekliyoruz. Falancadan korkuyoruz. Falancadan titriyoruz. Hani Allah'tan başka hiç kimse hiçbir şeye müdahale edemezdi. Hani o sebeplerin hiçbir tesiri yoktu. Onların önünde eğilip iki büklüm olmak haşa, haşa Cenab-ı Hakk'a fiili olarak hafi şirk koşmaktır. Gizli şirk koşmaktır. O yüzden ehli iman ne yapmaz? Asla, değil mi? İzzetini çiğnetmez. Niye? Bilir ki onların da hiçbir tesiri yok. Rızkı o taahhüt etmiş. Daha hiç kimsenin, değil mi, müdahaleye zerre kadar, değil mi, hakkı da haddi de yok ya. Sonra yağmura bakar, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde, damlalarda o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiş. Sonra şimşeğe bakar ve radı, gök gürültüsünü dinler, görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Bak, çalışıyorlar değil. Akılsız, şuursuz, cansız o gök gürültüsü kendisi çalışıyor olsaydı ne olurdu? Yaptığı bütün icraat yıkım olurdu. Hiç hikmetli, faydalı, gayeli bir şey yapamazdı. Ama çalıştırılıyor. Acaba nasıl bir zat çalıştırıyor? Her şeyin her şeyini bilen bir zat çalıştırdığı belli ki ne yapıyor onu? O akılsız, şuursuz mahluku ne yapıyor? Akıllıca ve şuurluca işlerde çalıştırıyor. Sonra gözünü çeker, aklına bakar. Kendi kendine der ki, atılmış pamuk gibi bu camit, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki, buradaki belki, belli ki, yani şu bulutların gidişatından, yağmurun yağışından, havadaki rüzgarın, gök gürültüsünün gürleyişinden belli ki bunlar müthiş bir koordineyle çalışıyorlar. Her şey kontrol altında. Belli ki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir kumandanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır. Nereden dolduruyor? Denizlerden, okyanuslardan dolduruyor. Tekrar dağlara, karalara ne yapıyor? Değil mi? Yağmur, kar, sonra dolu şeklinde. Nerenin neye ihtiyacı varsa o şekilde.
Mesela şimdi Bursa'nın bütün su ihtiyacı Uludağ'ın tepesinde birikiyor. İçtiğimiz suların hepsi oradan geliyor değil mi? Şimdi eğer Bursa'nın su ihtiyacını Cenab-ı Hak Uludağ'ın tepesine yağmur olarak indirseydi, yağmur bir anda ne yapar? Gürler gelirdi değil mi? Bursa'yı alır, denize dökerdi ya. Ama Cenab-ı Hak oraya 7 metre, 10 metre, 5 metre değil mi? Yağmur, karı yığıyor. Sonra kar suyu çok inceymiş. Yağmur suyu gibi değil. O ne yapıyor? Süzüle, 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 süzüle ta aylarca değil mi? Yerin dibine doğru depolara doluyor. Sonra dağın içindeki bütün mineralleri, vitaminleri içine ala ala geliyor. Erikli'den güldür güldür kaynayıp akıyor ya. Bakın o jeoloji uzmanları diyorlar ki 45 sene sonra bu sene yağan kar oradan kaynaktan su olarak geliyormuş. Yani 45 senelik su depoda var. Tereddüde gerek yok. Telaş etmeyin diyor. Hem de nasıl depo? Bizim su bir sene dursa bozuluyor değil mi? Orada değil mi? Hem de bak dağların içinde bir sürü zehirli maddeler de var. Ama hiç tereddüt etmiyoruz. Hiç. Tahlil ettirmene gerek yok. Direkt iç. Ne demek bu? Müthiş bir icraat-ı ilahiye. Gözümüzle gördüğümüz bu mucizenin karşısında hayretimizden secdeye kapanmamız gerekirken hakikaten ne kadar basitleştirmişler bu meseleyi. Yağdı yağmur, çaktı şimşek, yağdı kar, esti rüzgar. Sanki böyle kendimiz başıboş serseri yaşadığımız için eşyayı, hadiseleri de başıboş ve serseri zannediyoruz. Cev alemini doldurup boşaltır, mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile de bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir ve gayet lütufkar ve ihsanperver ve gayet kerer bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgar olan yerlere yetiştirir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürüp güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Sonra yağmura bakar, görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşhaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, kışın gelen kar mesela. Fırtınalarla çalkanan o bakın ne diyor? Fırtınalarla çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamını bozmuyor. Katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Şu rüzgarlar değil mi? Gökyüzünde o karları birleştirse, üzerimize apartman büyüklüğünde düşse rahmet mi olur yoksa rahmetli mi oluruz değil mi? Perişan oluruz ya.
Bir de Cenab-ı Hak ilminin sonsuzluğunu bize gösterirken adeta yeryüzünde ne var? Şov var, şov. Hiçbir kar tanesi diğerine benzemiyor. Dünya kuruldu kurulalı. Nasıl bir şey bu ya? Yani diyor ki benim ilmim sonsuz, bitmez diyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidül ma ve müvellidül humuza, hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su, yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir Rahman-ı Rahim'in hazine-i gaybiye-i rahmetinde yapılıyor ve nüzulüyle ve huvellezî yunezzilul gayte min ba'di mâ kanâtu ve yenşuru rahmetehu ayetini maddeten tefsir ediyor. İşte kainat büyüklüğünde bir tefsir kitabı. Sonra bitiyor. Ra'dı dinler ve berke şimşeğe bakar görür ki. Ra'd gök gürültüsü, berk de şimşek. Bu iki hadise-i acibe-i cevviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdihi ve yekâdu sena bergihi yezheb bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjdeliyorlar. Önden gök gürültüsü ses dalgalarıyla yerin altındaki çekirdekleri çatlatıp arkasından da hemen yağmur onların imdadına yetişip ya zamanlama mükemmel, muazzam bir icraat, gözümüzün önünde her şey bize Allah'ı hatırlatırken işte tevhiddeki huzur makamı buymuş. Tevhid melekesi malik olmak. Her icraattan ona intikal etmek. O zaman insan onu unutmak gafletine düşmez. Şeytan da onu, değil mi, sanki Allah görmüyormuş, bilmiyormuş gibi günaha sokmak, değil mi, vaziyetine getirmez inşallah. Evet, hiçten harika bir gürültüyle cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve narle zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve davari, pamuk misal, dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek. Dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları, değil mi, ateşle deyince birden ne oluyor? Bakıyorsun, Allah Allah gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle şu anda Cenab-ı Hak dışarıda kar yağarken, yağmur yağarken aslında bize bir mesaj veriyormuş. Verilen mesaj şu: baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak.
Ha, öyle karı mehtaplı bir gecede kar, değil mi? Kar yağışını seyrettik diye böyle, değil mi? Böyle boş bir şekilde seyretme. İcraat-ı ilahiyeyi temaşa et, tefekkür et. Bir dakikası bir sene ibadet hükmüne geçen, değil mi? O tefekkür ibadetini yap. Demek ki şu karın yağışı, yağmurun yağdırılışı, bütün bu icraat bize ne diyormuş? Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiselerde başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyor. Cenab-ı Hak inşallah bu ihtarları, değil mi, şu icraat-ı ilahiyeden tam manasıyla hissetmek, karın her tanesi inşallah imanımızı kuvvetlendirmek nasip etsin inşallah. El Fatiha.